Bilmiyorum. Akşam gelirim D C, tamam mı? Akşam ananı sikeceğim Furkan. Akşam böyle ananı var ya yatıracağım, lambur lumbur sikeceğim onu. Bak şimdi amına sıva çaktım gerizekalısı. Diyorum ki dışarı çıkacağım. Ders ne oldu diyorsun. Amına sıva çaktım. yirmi dört saat ben ders çalışan biri değilim. Sadece LOL ders çalışmamı engelliyordu. Amına sikerim senin ben, tamam mı? Delirtme beni. Furkan ayrı gerizekalı zaten. Dışarı çıkacağım diyorum, LOL gel diyor. Dışarı çıkacağım diyorum, D C gel diyor. Sizin ben ta kapı, kafanızı sikeyim. Sana ne lan? Amına sıva çaktım. Sana ne? Allah Allah ya. LoL'ü sildim amına koyayım. Oynamıyorum bu amına siktiğimin oyunu ya.
Bir arkadaşıma hediye verdim. Geri eve gidiyorum şimdi işte. Bir on beş dakika falan kaldı.
Bir arkadaşıma hediye verdim. Geri eve gidiyorum şimdi işte.
Nereye? Hani evde değilim kanka. Dışarıdayım.
Benle.
Nereye? Hani evde değilim kanka. Dışarıdayım.
Benle.
Nereye? Evde değilim kanka. Nereye? Evde değilim kanka. Dışarıdayım.
Benle.
Evde değilim kanka. Dışarıdayım.
Benle.
Bak şimdi amına sıva çaktım gerizekalısı. Diyorum ki dışarı çıkacağım. Ders ne oldu diyorsun. Amına sıva çaktım yirmi dört saat ben ders çalışan biri değilim. Sadece o ders çalışmamı engelledi. Amına sikerim seni. Lan delirtme beni. Furkan ayrı gerizekalı zaten. Dışarı çıkacağım diyorum LOL gel diyor. Dışarı çıkacağım diyorum D C gel diyor. Senin ben kapı kafanızı sikeyim.
Nereye? Hani evde değilim kanka. Dışarıdayım.
Benle.
Nereye? Hani evde değilim kanka. Dışarıdayım.
Benle.
Evde değilim kanka. Değilim. Değilim. Nereye? Değilim. Evde değilim kanka. Dışarıdayım.